Aslında benim yorumum sizin yorumunuza benzer biçimde. Ben de Türkiye'de artık üniversite okumanın önemli olduğunun anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Hani eski hocalarımızdan birinin bir değerlendirmesi vardır. Diyordu ki üniversiteye gitmeyi düşünen insanlar önce 3 soruya cevap vermesi lazım. Üniversite ne iş yapar? Üniversitenin görevi nedir? Üniversitenin birinci görevi bilim üretmek, bilim adamı yetiştirmektir. İkinci görevi mesleki donanım kazandırmaktır. Ve o donanımla mesleği icra etmektir. O imkanlara sahip hale getirmektir kişileri. Ama üçüncü bir görevi daha var üniversitenin. Üniversite kültürü kazandırmak. Bizim aslında atladığımız, ıskaladığımız bu üniversite kültürü kazanma sorunu üniversite yaşamının en önemli noktalarından birisidir.
Evet, katılıyorum.
Ben hatırlıyorum Ahmet Caferoğlu rahmetli hocam, biz dersten kaçacağımızı anladığı zaman binanın dışına çıkmayın ha derdi. Binanın içinde dolaşın. Yani kaçacağımızı anlıyorduk. Niye diye sorardık. Bu havayı teneffüs etmek bile yeter derdi bize. Gerçekten de önemli bir şey. Evet. Ama ne yazık ki sizin de ifade ettiğiniz gibi arkadaşlarımızın büyük çoğunluğunda mezun olduğumda ne yaparım, iş bulabilir miyim kaygısıyla.
Onları da anlıyorum ama tabii buraya da kilitlenmemek lazım çok.
Tabii. Ama şimdi sorun büyük kitlelerin sorunu haline dönüştüğü zaman zaten hükümetler bu konulara çözüm buluyorlar. Örneğin işte artık giderek şimdi öğretmenlik programları eğitim fakültelerinde kapatılmaya başlandı.
Evet.
Onun yerine temel bilimlerdeki matematik, fizik, kimyadaki arkadaşlarımıza formasyon verilerek liselerdeki, ortaöğretimdeki öğretmen açığının kapatılması politikası uygulanmaya başlandı.
Evet.
Şimdi burada bir alan var. Dolayısıyla herkes de formasyon olabiliyor. Yani herkesin formasyon olma hakkı var en azından.
Evet.
Dolayısıyla şeye de öyle bak, tarih konusuna da, coğrafya konusuna da, felsefe konusuna da, sosyoloji konusuna da öyle bakmak lazım diye düşünüyorum ben.
Tabii.
Ama arkadaşlarımızın bu konuda işte genel olarak içinde bulundukları çevrenin de etkisi altında kaldıklarını düşünüyorum. Ne yapacaksın, ne olacak çıkınca filan biçimdeki etkilerin altında kalıyorlar.
Tarih okuyacağım ne olacak diyor mesela.
Evet.
Tarih demek, yani tarih okumak hem keyifli.
Tarih okusun, babasının işini yapsın. Bak, edebiyat okusun, babasının işini yapsın.
Ya, değil mi?
Yani
Artı iş alanları da var hocam. Medyada da çok vardır tarih mezunu, Türk Dili Edebiyatı mezunu.
kesinlikle benim bir tezim daha var.
İyiyseniz
Şimdi şu anda içinde bulunduğumuz koşullarda insanlar mezun oldukları alana ilişkin işlerde çalışmayabiliyorlar. Bunun örneklerini tek tük görüyoruz. Ama önümüzdeki süreçte mesela önümüzdeki 10 yıllarda insanlar falan bölümü bitirecekler ama filan alanda çalışacaklar.
evet.
Yani örneğin fizik bölümünü bitirecek, başka alanda çalışacak.
Daha da artacak. Tabii.
Matematik bitirecek, başka yerde çalışacak. Jeoloji bitirecek, başka yerde çalışacak. Tarih bitirecek, başka yerde çalışacak.
Evet.
Şimdi yani televizyon dünyasına bakın, basın dünyasına bakın. Oradaki yöneticilerden, çalışanlardan, adı sivrilenlerden kaçı gazetecilik mezunu?
Evet.
Ya da gazetecilik mezunu olmayan kaç kişi var ona bakmak lazım. Benim bildiğim arkadaşlarımdan işte felsefe mezunu, genel yayın yönetmeni olan arkadaşlarımız var.
Felsefe çoktur tabii. Türk Dili Edebiyatı mezunu çoktur, tarihçi vardır.
Edebiyatı mezunu arkadaşlarımız var. Yani bu konuda biraz perspektifi geniş tutmakta yarar var diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani insanların okudukça, öğrendikçe, çalıştıkça önlerinde yeni ufuklar, yeni yollar açılıyor.
Evet.
Onun farkına varmaları lazım.